Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonumuzu gösteriyoruz.
<laughs> Ne kadar komik söyledim. Merhaba arkadaşlar. Bugün
Telefonumuzu göster.
telefonum her neyse burada hem oynadığım oyunları da ve oynayacağım. Oynadığım oyunları oynayacağım aynı zamanda. Neyse, girişi bu şekilde, fazla bir şey yok zaten. YouTube, galeri falan filan. Burada işte her şeyimin olduğu kısım. Öncelikle burada bir şey yok, fazla bir şey yok. Burada bir tane eşya bulma. Bir kere hemen oynayalım.
Tamam abla. Ama
Ya bu şekilde buluyoruz fazla. Böyle mesela. Ya sadece kedili değil aslında.
burada
Bir sürü şey de var mesela böyle. Buraya geçelim.
ama onların hepsini yaptık.
Her neyse. Çoğunu yaptık zaten. Şu anda şey kısmına geldik. Pinterest. Pinterest ismim. Bir dakika. Az sarma.
Sarma.
<laughs> Neyse. Pinterest hesabım bu şekilde.
Onu sen mi koydun ya?
Evet.
Hı.
Ee, bakayım bir dakika. Kaydedenler, kuracaklar, başka bir şey. Hmm. Başka bir şey yok. Ee, ve diğer oynadığım oyunda Hamster. Burada da bir otel var ve bu oteli büyütüyoruz. İlk başta daha kötü oluyor ve herkes, bu hamsterlar da bizim müşterilerimiz. Bu arada biz de hamsterız. Yani burada insanlar olarak bu şekilde. Normalde ilk girdiğimiz zaman daha kötü.
Böyle çöpler vardı, değil mi?
Ee, ne çöpü Asel?
İlk açtığımızda.
İlk açtığımızda çok kötüydü. Şimdi biz biraz bayağı bir şey yaptık. Hatta hizmetçi, bu güvenlik falan da yoktu. Hatta çok kötüydü.
Bir de
Ay sus be. Heh. Bu arada burası, burası da kilitli. Burası da kilitliydi.
burası da hamsterın evi.
Burası da kilitliydi ve burası da bu şekilde yaptım. Yani burası ev, öylesine yapmıştım. Zaten bir ara fotoğrafları da çekmiştim buradan. Birazcık gönderdim. Asel bilmiyor. Birazcık oynayayım.
Abla botlarını mı değiştirdim?
Evet. Bu şekilde. Birazcık oynayıp çıkacağım.
Bir bağırma sesi geldi, o neydi ya? Çöpleri toplayalım.
Bu arada bu yemek veriyor.
Tamam, buradan çıkabilir çıkabiliriz derken çıkalım artık. Burası bu şekilde. Renklere ayırdım çünkü gayet iyi oldu. Burada WhatsApp var. Arkadaşlarım falan var burada.
Abla arkadaşlarını göstereceksin ya.
Neyse fazla şey yapayım. Hayır ya. Niye göstereyim? <laughs> Manyak mısın? Bir dakika. Öncelikle bu bir korku oyunu.
Ama
Ama fazla değil. Korkmuyorsunuz. Hatta hiç mi?
sadece bazı korkunç sesler çıkıyor.
Evet, sadece bazen korkunç sesler çıkıyor. Hiç korkutucu değil bu arada.
Karakterleri çok tatlı ama. Değil mi?
Sen şaka mısın? Oyun oynarken ilk başlarda hiç reklam izlemiyorsunuz ama sonradan bölümler falan oluyor. Ay tamam hadi. Gir artık, gir gir.
Benim birinci bölümü gösterelim mi?
Bunların hepsini ben yaptım. Sadece sonradan tekrar başladıklarım oldu. Ama hepsini yaptım yani. Şu an ikinci bölümdeyim. Buraları da bitirdim. Bunu da bitirdim. Bunu da
Reklam.
Reklam, evet. Çünkü kötü oldu biraz oyun. Dört defa reklam izlememiz lazım o yüzden.
Sonra bunu oynarız.
Ee, beyaz kısmında ChatGPT var. Bu arada e, size de bu görselleri buradan yapmıştım. İşte burada her şeyime yardım ediyor. Bu şekilde yani bir şeyler soruyorum, o da cevap veriyor, bu kadar. Yani çok da aslında işime yarıyor, evet.
Bu da mavi bölüm.
Neyse bu,
Burada P K S var.
bu arada Asel'e de hesap açtık, onu da göstereyim. Asel'e hesap açtım. Dediğim gibi Kasım ayında Asel'e telefon alacağız. Yani alacağız derken annemin eski bir telefonu var. Ve onu Asel'e vermeyi düşünüyoruz. Şu an bozuk. O yüzden kullanılmıyor. Yani bozuk değil aslında. Sadece internete girilmiyor.
Ama çok gün var ama.
Ne?
Çok gün.
Çok gün dediğin üç ay.
Evet tamam. Yeter kaldı. Ay çok heyecanlı. Sonra ablamın
Şu an benim hesabım. Çıkacağım da.
abla sende de var.
Bu arada ona e, şey verdi.
Ela.
Evet. Yok, iki tane var ya. Şu hasta ayıcıklı olan ona Esila verdi.
Evet.
Diğer e, mavi şey olan da Ela verdi. Sağ olsunlar, çok beğendim. Zaten çok istiyordum.
İstiyordum.
Evet, çok istiyordum. Ama işte
Keşke bana da verebilseler diyorum.
sana da sonra belki. Bir tanesini sana veririm. O da hasta olanı. Eğer izin verirlerse. Neyse. Bir dakika, buraları kırparız. Tamam mesela şimdi. Evet. O, Asel'in hesabına gidip şifre falan, şifresi falan gözüktü. O, o kısımları keseriz artık. Şimdi girelim. Evet. Asel'in hesabı bu şekilde.
Benim hayvanım.
Asel. Bir tane hayvanı var zaten.
Hayır, iki tane.
Wow, iki tane mi? Oha. Çok fazla varmış. Ee, neyse. Asel'in hesabı da bu şekilde. Asel Deniz yazıyor. Bakayım bir şeyine. Arada giriyorum bu arada. Ya bu niye hep böyle? Hep aynı kişi, yere geliyor ya. Kaç gündür kutuyu açıyorum, iyi olmuyor. Günlük şeyleri de alalım da. Sadece hediye açmaya falan geliyorum bu arada. Ee, geliyorum derken Asel'le birlikte falan şey yapıyoruz da. Hesabın adı Asel Deniz kırk dört yüz doksan bir yüz
İki tane fotoğraf var. Sadece.
söyleyemedim. dokuz yüz, bir dakika. dört yüz doksan bir sıfır altmış bir. Bu şekilde. Evin içinde hiçbir şey yok zaten.
Sadece bir kadar eşya koydum. Üç beğeni.
O üç beğeni de nasıl geldiyse nasıl beğeniyorlar ben anlamıyorum. Yani şu kadar eşyası falan var. Bu kadar yani. Tamam, çıkalım.
Abla.
Fazla fazla uzatmayalım. Zaten P K X'de oynadığımı biliyorlar yani. Ve en çok oynadığım ikinci oyun da bu. Play Together. Ee, bu güzel, bayağı güzel. Ben çok beğendim. Bir sürü yeri var.
Abla. Sen, e, sen karakterini değiştirdin mi?
P K X'ye benziyor. Heh. Değiştirdim. <laughs> Neyse. Tamam Asel, dua etme artık.
<laughs>
Bu arada bu oyun da çok iyi. P K X D'ye benziyor ama P K X D değil. Ve P K X D'de doğru düzgün konuşamıyoruz bile. Burada istediğimiz gibi konuşabiliyoruz. Bu şekilde. P K X D'yi hmm, bu aralar seviyorum yani ama fazla değil. Bunu şu an daha çok seviyorum. Çünkü burada roleplay yapabiliyoruz ama burada ev almak, kıyafet almak çok zor. Fazla para kazanılmıyor burada. Günlük şeyler var sadece. Yani günlük paralarımız var. Bu arada telefonun markası Redmi on Pro. Yani e, Ela da şey diyor, benim seninkine yazdığı şey de Yamal on bir O H O. Neyse böyle diyor. Bir tanesi de gülüyor. Bale yaparak ama.
Bakayım.
Bak. Oo, ne güzel bale yapıyorsun kurban olayım.
Ha, göremedim.
Neyse. Burada çok garip yürünüyor. Niye böyle ya?
<laughs> Ve zıplayışı da uçuyor sanki, sanki kuş. Abla.
Ya sus ya. Dur. Heh, böyle daha güzel. Saçı değiştirmeyi düşünüyorum. Bu ne ya? Çıkalım neyse.
Aa, toka. Ne?
Yani bu oyunu oynasak bile hikayenin ne olduğunu bilemeyecekler. Neyse bu, e, bu şeyin adı da Operadaki Hayalet. Bunu da oynuyorum böyle gece falan. Çok iyi oluyor.
Gerçekten mi?
Evet. Aslında o kadar da korkunç değil şu anda. Ay buralara hiç okuyasım yok biliyor musun? Böyle birazcık daha böyle korkunç kısımlara gelse.
Çok iyi oldu.
Ah.
Olmadı. Tekrardan. Tekrardan.
Yatak da çok gıcır diyor ya.
Yine olmadı.
Ya üf, yapamadım.
Ne hoş yazıyordu orada.
Bu arada Asel okuma yazmayı biliyor artık.
<laughs>
Allah'ım yapamadım.
O hesabı.
Oku bakalım Asel.
Küçük söz. Sayın yöneticiler. Kariyerinizin
Kariyerisi.
<laughs>
<laughs>
en yoğun zamanına yapılan bu zaman.
Bu zaman serisinin girişi için özür dilerim. Yetenek kompetansı olarak layık gördüğümüz opera üyelerinin adına aldığımız önlemleri için biliyorum bu arada. Bayan Cortez Alonso'nun akıl alma sesiyle görünüşe yaptığı davranışlardan haklı. Çıkarmak için üf, kokuyasım gelmiyor şu anda. Çok fazla var. Ay yeter bu ses.
Ha, işte bu tatlı kız.
Evet. Birazcık buraları geç. Kısa bir aradan sonra devam edelim. Bir dakika ne? Abi. Bir dakika. Buraları geçeceğim ben. <laughs> Evet, korku kısmına geldik. Sadece burası yok bu arada. Arada böyle korku kısımları oluyor ama hiç korkutucu değil. Sadece sesleri birazcık itici yani, o kadar. Böyle hikayeli bir tane oyun.
Ben ben olsa ben de korkardım ya.
Neyse bu kadar işte.
Böyle korkunç bir oyun.
Korkunç değil aslında. Hiç de korkutucu değil. Neyse bu kadar. Bye bye.